Zıpır zıpır fikir dolu tavşan her sorunu çözer zıplayarak hemen. İcatlarıyla neşemiz artar. Zıpırla birlikte her şey yol alır. Tarçının skuterı bozulmuş, zıpır çıkarır anahtarını. Bir de bakmışsın çözmüş sorunu. Tarçın mutlu mutlu skuter'a biniyor. Zıpırla birlikte her şey yol alır. Tarçının skuterı bozulmuş, zıpır çıkarır anahtarını. Bir de bakmışsın çözmüş sorunu. Tarçın mutlu mutlu skuter'a biniyor. Zıpırla birlikte her şey yol alır. Çiko ile Yaman iterler ama döndüremezler dönme dolabı. Zıpır gelir açar çantasını, sıkışan yere birkaç damlaya. Haydi sürün keyfinizce bakalım. Zıpırla birlikte her şey yol alır. Zıpır zıpır fikir dolu tavşan her sorunu çözer zıplayarak hemen. İcatlarıyla neşemiz artar. Zıpırla birlikte her şey yol alır. Turtiş'in şemsiyesi bozulmuş, bakalım nasıl yapılırmış. Çantayı açtı yine zıpır. Ah işte halloldu bile. Zıpırla birlikte her şey yol alır.